Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlere birlikte yeni bir konsepte başlayacağız ve konseptin adı şu. Hazırlanın başlayalım komutunu attığım gibi dört oyuncu da otuz kırk beş saniye arasında oyunda en güzel olduğunu düşündüğü bir kostüm alıyor. Ve bu kostümleri aldıklarında ben odada dört tane kostüm görüyorum ve bu kostümler arasındaki en güzel olana bir puan veriyorum. İlk beş puana ulaşan da bu videoda en güzel kostümleri seçen oyuncu oluyor. Peki bu oyuncu kostümlerini ben neye göre en güzel olarak nitelendiriyorum? Oyunda şimdiye kadar yapmış olduğum bu, e, hesap karşılaştırma, e, P E S ödüllü kostüm V S'leri ve diğer geçirmiş olduğum bütün zamanları göz önüne alarak hangi kostümün güzel olacağına, e, karşı, e, düşüncelerime göre bunu vermeyi düşünüyorum. Şimdi hiç lafı uzatmadan hızlıca profillere bakalım. B G Raşit ana klanda Meteor üç. Ee, siz izlediğinizde uzaylı olur mu bilmiyorum. Ben askerde ol, ol, olacağım çünkü siz bu videoyu izlerken. E, Liminal on beş klan, on beşinci klan başkanı, Raşit de ana klandaydı. E, Fırat görmüş olduğunuz gibi Meteor olmuşsun, helal sana. Ve sağdan Mutant Eşek var. O da on beşte başkan yardımcısı. Oha, yan hesaplara gelmiş. Selam, helal dostum. E, tamam. Hazırlanın, başlayalım. Telefondayız. <clears throat> Yine görmüş olduğunuz gibi şarjda ve ben bilgisayara bakıyorum. Bilgisayardan ayarlayacağım. Hadi bakalım. Abi Kırmızı Kral Frank, Çöl Akrebi Çak, e, Altın Elbel, Raşit ne alacak? Yalnız Limina'nın bayrakları kapattı Raşit'i ama dur bakalım. Ee, abi Torbibi. Ee, ne yapsak ya? Biraz kararsız kaldım. Altın Elbel P E S e, şeyindeki en çok sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Çöl Akrebi Çak, bu kostüm e, karakteri bambaşka bir seviyeye getiriyor ve özellikle şu e, bacaklarının o yürürken böyle tık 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 şeyi bayağı hoşuma gidiyor. Kırmızı Kral Frank çok ender bir kostüm ve e, yana o iki tane bayrak koyması aşırı heybetli gösteriyor onu. Ve diğer tarafta da Torbibi var. Şimdi burada en güzel kostüm hangisi? Hızlı olmam lazım. Sabaha kadar da konuşabilirim bu noktada. Bence bu odadaki en güzel kostüm Çöl Akrebi Çak. Ben öyle düşünüyorum. Ve Fırat'a bir puan verdik. Dediğim gibi benim düşüncem. Bak bu e, özneldir, nesnel değil. Size göre Kırmızı Kral Frank'tir, Altın Elbel'dir, Torbi'dir ama ben Çöl Akrebi Çak'ın e, daha güzel olduğunu düşünüyorum. E, bu kostümler arasında. Kırmızı Kral Frank diyen de olur ama ben dediğim gibi Çöl Akrebi Çak dedim. Hazırlanın, başlayalım. Abi beni şimdi var ya manyak linç edecekler. <laughs> Abi o kadar <laughs> mavisini seçtim. Liminal mavisini seçtim. Oğlum Fırat benim zaafımı biliyor herhalde.
Challenger Colt, Virüs e, Charlie, Mavi Kral Frank. Bakalım Raşit ne seçecek? Lord Spike. Arkadaşlar e, fazla sözü uzatmaya gerek yok. Bence buradaki en iyi kostüm Challenger Colt. Ve ondan sonra da Virüs Charlie, ondan sonra Frank, ondan sonra da Spike. Ben Mutant'a bir puan veriyorum. Hazırlanın, başlayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel gidiyor ha. Vallahi güzel gidiyor. Şimdi ne seçecekler? Ee, Prenses Shelly bence o kadar güzel değil. Ulan bu Fırat var ya, yemin ediyorum bak. Benim hangi kostümleri çok sevdim biliyor. Ama yo, Liminal az önce Challenger Colt alındı. O zaman sana buradan puan veremeyeceğiz. Mecha Mortis de geldi. Burada Challenger Colt'u saymıyoruz. Prenses Shelly'nin o kadar güzel olduğunu düşünmüyorum burada. Ee, Turuncu Mecha Mortis de aynı şekilde. Kesinlikle Korkunç Şövalye Draco. Fırat bir puan daha aldı. iki oldu. Hazırlanın, başlayalım. <laughs> Çok iyi. Bir de şöyle. Bu odada sonuncu olan e, odaya veda edecek. Kalanlarla biz bir video daha çekeceğiz. Onun yerine başka birini alacağız. Tıknaz Daryl o kadar se- sevdiğim bir kostüm değil ve güzel olduğunu çok düşünmüyorum. Anki Crow da keza. Aa, ya bak şu Maisie'yi almamış olsam bir şey demeyecektim ama yine de her şeye rağmen Virüs sekiz bit. Şu soldaki Maisie de bambaşka ya. Neydi o şeyin adı? Ee, şey diyordu. Jojo muydu? Bir animedeki karakterdi de. A, e, Virüs sekiz bit buranın en iyi kostümü. Liminal bir puan aldı. Hazırlanın, başlıyoruz. Unutmayın, enderliğe göre değil. Kostümün güzelliğine göre puan veriyoruz. Beyaz Kurt Leon, Beyaz Melek Edgar, İskeletor Piper ve solda da ee, oğlum Liminal yine adamı kapattı be. Solda şu Propes'ten gelen Colt. He. Şimdi ender olarak kesinlikle İskeletor Piper çok ender. Ama çok güzel gelmiyor bana. Melek Edgar o da güzel ama ee, fena değil. Sağdaki Leon, Beyaz Kurt Leon'u bir kenara bırakalım. O da olmayacak. Ya ben şu Melek Edgar ve Colt arasında kaldım. Colt da böyle sırtını dönmüş. Havada böyle roketli moketli duruyor. Bu da böyle heybetli duruyor. Güzel, e, iyi yapılmış bir kostüm. Me- Beyaz Melek Edgar çok zor, yemin ediyorum böyle. E, hele zevke göre bir şeyi vermek. Sağdaki ikisi kesin değil. Soldan da yani ne söyleyeyim size? Yani Colt demek istiyorum ya. Colt'a oy verdim. Raşit de bir puan oldu. Hazırlanın, başlayalım. Şu an puan olmayan kimse yok. Fırat iki puanla e, önde, geriye kalan bütün oyuncuların bir puanı var. Ama Kahraman bir geldi. Çok güzel bir kostüm. Eliminal sen zaten daha oğlum bu Colt'u aldı zaten diğer çocuk. Yani ufaktaki o saçtaki baştaki renkleri değişiyorsa onları göremem bu arada. Söyleyeyim diyeceğim de. Dur, Liminal'in kostümü önde duruyor. Ha, bu upgrade'li şeyini almış o zaman.
Ne desem ya? Oğlum ya bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kostümler. Fırat'ın aldığı kostüm bence o kadar güzel değil bunlar arasında. Ya Başsız Sütü oyunun en iyi kostümleri arasında kesinlikle girer benim için. Kahraman Bebeğin de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Oraya da bir Colt almış. Yemin ediyorum çok zor. Minato Bull'u son sıraya koyabileceğimi söylüyorum. Ee, Allah kahretsin ne koysam. Ya arkadaşlar ben e, başsız sütü demek istiyorum ya valla. Yani ben başsız sütü demek istiyorum ya. Bunun da nedeni o içerideki alevin yanışı ve o bal kabağı. Arkasında şöyle döndüğünde arkasında da böyle yeşil bir şey var falan. Ben, ben başsız sütü demek istiyorum ya. Hani dediğim gibi bu tamamen benim fikrim. Ve Raşit'e bir puan verdim. Hazırlanın başlayalım. Yani Colt da çok iyi duruyor ama yani o kadar güzel kostümler öyle bir yana denk geldi ki. Ee, Mecha Mortis, Buzz. O kadar güzel kostümler değil. Kolay olacak benim işim diye düşünüyorum. Güç hadi bakalım Raşit ne alacak? üç kostüme de çok sıcak değilim şu an. Ve dediğim gibi puan kime ne verdim hiç hatırlamıyorum bile. Ancak listeye bakınca görüyorum. Şu an gördüm tabii. Bir daha bakayım. Hadi, tamam. <laughs> Raşit hala bekliyor. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bak az önce alınan herhangi bir kostüm şu an odada alınsa direkt o derdim. O Mecha Mortis o kadar güzel değil. O siyahı bence en güzel. Sağda bu Fenrir Buzz, o da çok hoşuma gitmiyor. Kara Samuray için o da güzel değil. Ben yine her zamanki gibi böyle bu odada Büyücü Barley demek istiyorum. Güçlü ki Mutant'a da bir puan verdim. Hazırlanın başlayalım. Size şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani kesinlikle işte şu kazansın, şu etsin, bu etsin değil. Puanlar Raşit iki, Fırat iki, Mutant iki, Limi bir. Abi ya baba bak ne kadar sıkıntılı ya. Torbi alınmıştı. Beyaz Mekaleon güzel. Cadı Şeli ama abi benim burada bir e, hassas karnım var. Kötü Colette. Ben Kötü Colette'i aşırı seviyorum. Ama sırf onu çok sevdiğim için diğer kostümlere haksızlık mı edeceğim? Kesinlikle hayır. Ama şu noktada ben Kötü Colette'in daha iyi olduğunu düşünüyorum. Cadı Şeli de çok güzel, animasyonu falan iyi. Beyaz Mekaleon sırtını dönmüş şöyle şöyle bakıyor. E, Torbi elinde kocaman bir şey var. Balyoz var ama ben Kötü Colette demek istiyorum. Raşit'e bir puan daha verdik ve Raşit üç oldu. Hazırlanın başlayalım. E, abi sen burada sen kendi zevkine göre veriyorsun falan filan ama bak Fırat güzel ayarladı o şeyi. İyi seçmişti. Aha bu Kongko animasyonuna bitiyorum. Athena Piper gördük. Sağda Mavi Kurt Leon gördük. Bir şey söyleyeyim mi? Athena Piper gibime geliyor. Beya- Mavi Kurt Leon güzel. Athena Piper var. Wukong Muko kötü değil ama şu noktada e, yukarıya çok oynayacak bir kostüm değil bence. Raşit yine biraz taş topluyor. Bizim öyle bir tabir vardı. Taş topluyor yani çok yavaş. O kadar yavaş gidiyor ki böyle araç. Taş toplaya toplaya gidiyor. Aa Raşit çevrim dışı kaldı. Raşit bu el puan alamayacak mı? Şu üçüne bakalım. Bu üç arasında Wukong Muko'yu aşağıya koydum. Beyaz Kurt mu Athena Piper mı desem? Athena Piper ya. Çok cool duran bir kostüm. Ee, Beyaz Kurt Leo- şey Mavi Kurt Leon da iyi ama ya ben güzellik olarak Athena Piper demek istiyorum. Ama Raşit de bir alsın bakalım. Athena Piper mı Raşit'in alacağımı?
Hızlı bekleyelim. Kesinlikle Athena Piper. Fırat bir puan daha aldı. Hazırlanın, başlayalım. üç puan Raşit, bir puan Limi, üç puan Fırat, üç puan Fırat, iki puan Mutant. Baba Zeus Brock aldın, bizi bitirdin. Bambaşka bir kostüm. Ajan Colt, Kerberostik. Arkadaşlar direkt Zeus Brock. Direkt Zeus Brock. Hazırlanın, başlayalım. Çok güzel kostümler. Abi umarım ağır linç yemiyorumdur ya. Harbi inşallah yemem. Scooty Jesse. Mutant ajan ama ajan alınmış orada Mutant kardeşim. Bak biraz oyunculara. Oo, Şeytan Mortis, Cadı Shelly alınmış ama o da alınmış. Ha, karışıyorlar herhalde, karıştırıyorlar. Arkadaşlar, Şeytan Mortis. Raşit de bir puan aldı. Hazırlanın, başlayalım. Arkadaşlar Raşit dört, Liminal bir, Fırat dört, Mutant iki puan. Raşit ve Fırat aynı puanda dört. Ares Nani çok heybetli güzel bir kostüm ama buna karşı güzel, daha güzel alınabilecek kostüm oluyor. Aa, Jaxtu. Aslan Nancy Brock, Hain Mecha Colt. Arkadaşlar sıralama yapalım. Ares Nani'yi sona koyuyorum. Ares Nani sonda. Hain Mecha Colt güzel. Jaxtu güzel ama ben Aslan Dansçısı Brock diyorum. Çünkü üzerindeki elbisesi çok iyi. Mutant'a da bir puan verdim. Hazırlanın, başlayalım. dört puan Raşit, dört puan Fırat, ee, üç puan Mutant, Limi, abi Limi, Limi odadan elenecek. Limi yine mi o koltuğu aldın? Dur bakayım, bu başka bir kolt mu? Ha, böyle duran bir kolt. Yo, sırt üstü duran, sırt duran bir kolt. Onu Raşit almıştı. Virüs, antivirüs. Arkadaşlar Woody Colt diyorum. Çünkü şimdiye kadar alınan bütün kostümler alınmıştı. Antivirüs hariç. Antivirüs de o kadar güzel kostüm değil. Kesinlikle Woody Colt diyorum. Ve beş puana ilk ulaşan oyuncu Fırat. Fırat ilk beş puana ulaşan oyuncu oldu. Benim de zevkimi bir nevi biliyor. Ah Raşit, onu az biraz önce alsa ya. Var ya bir şey, az önce alsaydın sen birinci olabilirdin. Falcı Piper'ı da çok severim ama maalesef geç kaldım. Kostüm değiştirdin çünkü kanka. Fırat beş puanla birinci. Raşit dört puanla ikinci. Mutant üç puanla üçüncü. Belli mi? Üzülüyorum kanka senin için ama maalesef bir puanla sonuncusun. Üzülüyorum. E, bu videoluk bu kadar. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizleri gerçekten seviyorum. E, ilgi ve alakanıza teşekkür ederim. E, çok sağ olun. Yayın, e, videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. E, bu videoya like atarsanız e, askerden geldikten sonra bununla alakalı e, video e, yayını yapacağım. Hani yayın yapacağım bu konseptle alakalı. Oda kodu açık olacak. Siz odalara geleceksiniz ve e, onunla alakalı şey yapacağım. Yayın açacağım. Ben yine bununla alakalı video çekeceğim. Hani şu kadar like atın şöyle böyle, hani bu ayarlanmış bir yani söylüyorum bak ben konseptleri ayarlıyorum, stok yapacağım falan diye. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.